Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size iki tane mod göstereceğim. Aslında üç tane mod. Ama siz onu iki sayın. Bir tuzaklar modu. İkisi de ayrı indirilmesi olduğu için şey dedim. 3 mod. Bir tane de uçak modu. İlk başta uçak modundan başlayalım. O kadar güzel ki bilgisayardan oynadığımı sananlar bile olacak bu modda bence. Cidden abartmıyorum. Free'ye basacağız, free. Havaya bakın. Bu arada aslında ben sesini kapatayım. Ben aslında bu modu sizinle birlikte dinliyorum. Hiçbir şey bilmiyorum ama birkaç tane uçak modu falan oynadığım için böyle uçulduğunu düşünüyorum. Aşağı bakarsak da aşağı ineriz. Ben bir aşağı bakayım. Öyle mi? Evet öyle, bakın bulutların içinden geldik buraya kadar. Bakın. Öldük. Neden öldük? Kocaman uçağı bu kırdı. Evet. Burada video bitiyor. Şaka şaka. Jet, uçak. Hepsini göstermeyeceğim. Zaten ne de olsa biraz daha mod göstereceğim. Free. Aşırı güzel. Ben hepsinin dışını gösterdim. Zaten uçumu çok kolay. Hatta en sevdiğimi de söyleyeceğim ama bunu denemedim de galiba en sevdiğim bu. Bilmiyorum. Bu yani bana görünüşte falan bana bir ben çok güzelim havası verdi. Bir iki arkadaşlar aşırı hızlı. Abi bu çok hızlı lan. Oğlum. Düşüyorum. Bunu. La bu ne? Heh, biliyordum bunu olduğunu. Çünkü burada gri gözüküyor. Heh, bu daha güzel grisi. Geldim. Bu da kargo uçağı. Nereden anladım? Mükemmel İngilizcemden anladım. Mükemmel İngilizce. Bunun içine mal koyabiliyor mu? Bakayım bir. Bunun içine peki mal olarak kendimizi koyabiliyoruz mu? Yok, koyamıyoruz ama güzel. Helikopter. Helikopter küçücük. Farklı renkler olduğunu düşünüyorum. Çünkü ama bunun da farklı renkleri var o zaman. Bu da güzelmiş ha vallahi. Küçük müçük ama. En sevdiğim bu. En sevdiğiniz uçağı söylemeyi unutmayın. Bu ne? Stealth Bomber. Bomba uçağı falan falan işte. İngilizcem aşırı kötü aslında. Ne yalan söyleyeyim. Hem aşırı hızlı hem de abi dışı çok güzel gözükmüyor mu ya? Altı bile çok güzel gözüküyor. Baksana şuna. Hatta da ben buradan bir kapak resmi, o videonun kapak resmini bu uçak yapacağım. Hatta gözünüzün önünde yapacağım, bir dakika. Dur böyle bir çekim alayım.
Aldık mı? Heh, aldık. Tamam. Neyse, öbür modumuza burada bir şey göstermek istiyorum. Bakın ikisi de ayrı. İkisini de Ersin abiden aldım. Ersin Çakı. Ama onun direkt indirme linkini koyacağım. Onun sitesini koyarsam telif yiyebilirim. Bilmesem de olsun. Burada ona selamlarımı iletiyorum. Küçükken çok izlerdim. Hala izliyorum. Neyse, bu arada uçak modunun iki tane linki var. İki linki de indirmezseniz %100 olmaz bence. Çünkü iki tane linki ben indirdim. Siz de indirin. Tekrar geldim arkadaşlar. Bir dakika, yanlış doğru geldim. Arkadaşlar bunu yapmak için öncelikle demir bloğu. Dur, ben uçmuyorum. Hayatta kalma neden aldığımı söyleyeceğim. Bir golem yapın arkadaşlar. Golem. Ben golemciğimizin başında. Taret oldu, gördünüz mü? Bana sıkmaz bu değil mi? Hey. Ama bana sıkmıyor. Bunu bal kabağı buldunuz ya arkadaşlar, ya da çekirdekten falan da bal kabağı yapabiliyorsunuz. Makas kullanarak oyabiliyorsunuz. Çünkü ben bunu pek bilmiyordum. Demir bloğu zaten herkes bilir. Demirleri falan bilirsiniz ya. Bilmezseniz söylerim. Ben bunu biliyordum da yani geç öğrendim. Belki geç öğrenenler olacaktır. Bu yüzden bunu şey yapmak istedim. Göstermek istedim. Hayatta kalmada da yapın diye. Bunu yapalım şimdi, deneyler yapalım. Bir dakika geleceğim. Tekrar geldim. Bu çapulcuya büyük ihtimal saldırır değil mi? Onun ha. Çapulcu tek. Oha lan, çapulcuya tek attı. Ha, bu arada bununla birlikte böyle bir silah da geliyor. Tak. Tek. Tek demek bu aslında, neyse. Silah yay yerine mermide bir tane normal ok yerine büyük ihtimal geçiyor. Neyse, bugünkü videomuz bu kadar. Bana çok güzeldi. Arkadaşlar hangi mod gelsin çoktandır yapmıyorum. Şimdi yapacağım bu yüzden. Şey mi gelsin? Bir tane dünya mı gelsin? Bunlar bunu kıramaz mı bir vuruşta? Çünkü bunlar normalde bir vuruşta gidiyor. Neyse, ama bir vuruşta da öldürüyor. Neyse arkadaşlar. Nasıl desem, şehir modu mu gelsin arkadaşlar? Şehir modu derken anlamışsınızdır. Normal şehir bildiğimiz bir mod değil. Dünya aslında. Şehir dünyası mı gelsin? Yoksa ne gelsin lan başka? Film ve Jack modu mu gelsin? Evet, film ve Jack modu mu? Ya da şehir modu mu gelsin? Like abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bu arada yeni bir tane sunucu açtık. Market falan yapıyorum. Şu an bakımda. Ben güzelce bir onu geliştirince herkes sunucuya yerleştireceğim. Görüşürüz.